Herkese merhaba arkadaşlar, sizlerle Minecraft PE'de bölüm 3, 4, 4 herhalde. Evet. 4. bölümde karşınızdayım. Önceki bölümde şuraya tarla yapacağım demiştim, bilmiyorum. O videoyu belki atarım, süresi çünkü baya baya bir gitti. Ve arkadaşlar ben bu arada Difficulty açık unuttuğumdan bir kere ölmüşüm. Allah'tan fırında 4 demirimi durmuş ve ben buraya şey yapacağımı söylemiştim. Tarla yapacağımı söylemiştim. Bugün sizlerle tarla yapacağız. Böyle şuraya aydınlatalım buraya, gözüm kör oldu. Meşalemizi yok. Aferin bize de. Şu demirleri toplayalım o zaman. Şunu al, şunu al, şunu al, şunu al, sonra şunu, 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 şunu al. Bak burada savaş 3 tane 4, 10 tane meşalemiz var. Yapacağımız yere aydınlattık. Evet, şimdi buralara tahta düşeceğiz. Benim evde tahtam vardı. Orada görüyorsunuz, önceki bölümde şuraları falan yapmıştım. Balkonu genişletmiştim, evet. Şunu yapmıştım. Yani ben blok yapmak istemiyorum. Aynen 54 tane odunum varmış hatta. Bu daha benim bir hoşuma gitti. Ben böyle nasıl diyeyim size? Yani böyle daha iyi hissettim. Arkadaşlar sesim iyi geliyor mu şu an? Şu an sesim iyi geliyor olması lazım. Çünkü tableti şu an çok yakınlaştım. Yalayacağım yakında. Bir 5 tane kalsın. Tamam. Yani benim de alalım. Şöyle bir şuraya bakalım. Ben zaten şunları pişirdik. Burada elimizde 6 tane var. Şimdi bir envanter düzeni yapalım. Şu şurada. Bu burada. Bu burada. Şu şurada. Altı aynen. Şuraya tahtalar. Aynen abi. Şuraya şey de ihtiyacım yok. Öküz gibi blok. Evet. Şimdi ne yapacaktım ben? Tahtaları niye yaptım? Etrafını yapacaktım ben. Ne yapacaktım ya? Öyle bir şöyle şu duvarlar şey olsun.
Bilemeyecek kadar böyle bir top. Ha, hatırladım. Yerleri kazacaktım. Evet. Video arkası falan yaparım diyordum. Yapmayı unutmuşum. Arkadaşlar ben bu yerleri yapıp geleyim mi? Evet, videoyu 2 dakika durdurup geliyorum. Buraları toprak yapacağım. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şuraları falan şöyle bir kapladım. Tabii şuraları da yapalım yani. Hoş durmuyor yeşil yeşil yani. Arkadaşlar elimde bir stek mi ne toprak vardı yani. Ben buraya bir stek toprak harcadım yani. Düşün. Neyse. Şimdi gözleri keşke yapmayaydım ya. Kaç blok? Tamam. Tamam. Kır şunu. Şunu şunu. Bak bey. Şunu alabilir miyiz? Bey dedim bak o kadar şey. Kır şunu. Kır şunu. Kır şunu. Tecavüz etmesin tarlama. Sonra tarlam tecavüze mecavüze uğrar. Ayol sapıklar girdi derim evime. Ama buraya kadar yapamıyorum. Güzel olacak ya tarlamız. Ben inanıyorum. Güzel bir tarla olacağına inanıyorum cidden. Üstünü üstünü kapatırız. Hayvanlar falan üstüne dolanır. Ben hatta üstünü kapatayım, sonra altı çapalayacağım. Arkadaşlar nasıl diyeyim, İllahi su koymamıza gerek yok. Işıkta da hızlı büyüyorlar. Işıkta da su, ışık da suyla aynı hızda arkadaşlar. Bunu bilmeyenler varsa söyleyeyim. Yani ben böyle biliyorum. Işık da koyun, su da koyun. Sadece bir ışık veya bir su gücünde olur. Böyle fazladan bir şey yapmaz. Ben bu kadar tahtayı götüme sokacağım herhalde. Çünkü baya baya arttı yani. Baksanıza bir stek stek arttı. Ananı sikeyim, laga girdi. Arkadaşlar oyunda lag oldu. İlk defa oyunumda lag oldu. Evet bakıyoruz. Tabii ki de 35 30 lira olacak. Amına sikeyim. Oç. Abi çiftlik. Çok komik duruyor abi ya.
Ben arkadaşlar aydınlık yapacağım yani. Demirler niye harcıyorsunuz amına koyayım ya? Şu an şöyle bir şeyler olacak. Hani güzel oldu ya. Evet. Abi bence değişik bir tarla tipi oldu. Değişiklik her zaman iyidir. Değil mi? Yani hep aynı çitin etrafını, çitin içine. Yani çitin içine artık bıktık yani. Hep çit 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 yani. Çit dedik. Bağrımıza bastık. Götümüze soktular çiti. Çit çit ya. Bağrımıza bastık. Amını sikeyim çiti. Üstüne koyamıyorum. Amını sikeyim cam kırıldı. Neyse gelince koyarım ben de küçük bir cam var. Cam cam. Son iki harfine dikkat edin bak. Cam. Son iki harfine yorumlara yazın. İstiyorsanız yazmayın yani, utanıyorsunuz ama. Mecbur değilsiniz ya. Aslında zorla yazacaksınız diye bir şey yapmıyoruz yani. Cidden camdan sonra iki harfi cam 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 derlerse ben de buna cam mı? Son iki harfine dikkat et bak derim yani. Şimdi ben buraya simetrisini nasıl bulacağım? 1, 2, tabii ki de yani 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9'larda yani. Bir dakika biraz yazayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, evet. 1. Mert de saymayı öğrenirken. Şimdi iki tane çift var. Fuck diyorum ben buna. 1, 2, 3, 4, hemen. Yok. Nereden kırıldı? Hani şu işte şu ikisi kırıldı. Abi bence değişiklik iyidir. Çift LPSS'de yani. Çift LPSS'de sonuçta değişiklik iyidir kardeş. Yani bana katılanlar yoruma yazsa sana katılıyorum yazın yani. Çünkü arkadaşlar haklı değil mi yani, her zaman aynı şey. Anladın, her survival'a bakıyorum. Hep aynı, hep aynı. Bu blok yani cheat blok. Cheat craft değil bu yani. Yeah motherfucker. Ne oldu? Şimdi çapamız var mı? Var keşke. Evet var dedim ben. Ben var dedim mi vardır anasını. Şimdi tohum bulacak, evet çok güzel. Şuraya yapacağım. Oraya, oraya. Yok abi ben yapmak istemiyorum. Su dökemeyeceğim yani. Su bence bayağı kötü. Çocuk öküz gibi yani.
Evet, kömürlerim olmuş. Ben şuraya gireyim mi? Ne yapacaktım ben ya? Ne yapacaktım ben ya? Lan oğlum ben ne yapacaktım? Ana. Hadi ne yapacaktım? Bakayım şuralarda. Ha he. Doğru, chest'ten alacaktım. Şey var mı? Tohum var mı diye. Vardır ya. Aynen 5 tane varmış. Tohum varmış. O kadar çok varmış yani. Bir de şey de olmuyor. Önce bozulmuyor. Şuna bak ya. Hatta bir tohum yani. Tohumla tohum. Tohumla tohum konum hadi. Anne ne geliyor? Annem bir şey geliyor dedi. Çiçekler alalım. Çiçekler lazım olur bana. Ne ondan lazım olacak. Senin sevgilinle mi vereceğim falan bir tane. Yanlış öyle elimden ne diyeceğim. 7 tane. Ananı sikeyim dur oyundan. Hah. Şöyle alıyorum. Reklam gelmiyor yani anasını. Hah. Yetti mi? Yetti mi? Yetti anasını. Hah. Süper oldu. Sikeceğim yapacağınız işi amına sokarım ya. Ama sana ben bir çakacağım 2 metre uçacaksın yani. Allah'ım çap 5. 5 kere çakalım. Çap 5. Neyse. Kaç tane oldu? 6 tane. Neyse arkadaşlar. Şunları da çapalım, ekelim. Sonra videomuzun da sonuna gelelim. Abla gireceksen sessiz ol, videodayım. Anam kılıç da aldım. Aman neyse. Sok. Ne var? Ha, şu an gideyim. Anam. Yapma lan! Şundan dolayı kaç dakika? 12 dakika. Arkadaşlar bugün videonun sonuna gelelim. Benim teşekkürler. Kanalıma.
Ben fareye dokunmadım, ne bileyim ya.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Tarlamız böyle oldu. Şekil mi, şekil değil mi? Arasını bilemem ama. Şu şöyle su yaparım. Şık durur. Neyse arkadaşlar, ben burayı önümüzdeki videoda dolmuş biçimde, yani burası ekilmiş demeyeyim de yani dolmuş diyeyim. Dolu biçimde göreceksiniz. Yani burada her yerde tohum olacağını göreceksiniz. Dur dur şunu. Şu moda alabilirim. Evet. Bugün sonuna gelelim arkadaşlar. Beni izleyecekler. Kanalıma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.